Amerika Birleşik Devletleri'nde 12 bini aşkın kişi koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Vaka sayısı ise 390 bine yaklaştı. Bu ağır bilanço karşısında ise Amerikan Başkanı Trump Dünya Sağlık Örgütü'ne yüklendi. Amerika Birleşik Devletleri'nin örgüte sağladığı fonları askıya alabileceklerini duyurdu. Şimdi tüm bu gelişmeleri ve bu açıklamaları, Trump'ın açıklaması Amerika'da nasıl yankı buldu? Bunu New York'tan alacağız. Ali Çınar'a soracağız. Nedir bu gelişmeler? Nasıl okunuyor, nasıl anlatılıyor? Sizden dinleyelim.
Evet, merhabalar, günaydınlar. Öncelikle sizin de dediğiniz gibi vaka sayısı hızla artıyor. Şu anda 398.785 olmuş durumda. Hayatını kaybeden Amerikalı ise 12.895. An ve an sayı artıyor. Başkan Trump dün sabahleyin aslında Twitter'da Dünya Sağlık Örgütü'nü sert şekilde eleştirmişti ve gündemde bu konu vardı. Bilhassa salgını önceden haber vermediğini, Çin'e olan uçuşların yasaklanması konusunda olumsuz rapor verdiğini söyledi. Yani Çin'in destekleyen hareketler yaptığını belirtti Dünya Sağlık Örgütü'nün ve Twitter'da sert şekilde eleştirdi.
Amerika Birleşik Devletleri'nden Ali Çınar bizlere aktaracak.